Instagram, Facebook ve WhatsApp'ın çatı şirketi Meta, Twitter'a rakip olacak yeni sosyal medya platformu Threads'i çarşamba günü hizmete soktu. İlk günü otuz milyondan fazla kişi yeni platformda hesap açtı. Instagram ekibi tarafından geliştirilen ve üye olmak için Instagram hesabı gereken platformda beş yüz karaktere kadar metin ve beş dakikaya kadar video paylaşılabiliyor. Milyarder iş insanı Elon Musk tarafından satın alındıktan sonra Twitter'ın yaşadığı köklü değişim milyonlarca kullanıcısının kafasında platformun geleceği hakkında soru işaretleri doğmasına neden olmuştu. Musk'ın yönetimi Ekim ayında devralmasından bu yana platformda çok sayıda teknik sorun yaşandı. Mavi tik olarak adlandırılan onaylı hesap uygulamasında değişikliğe giden Twitter içerik yönetimi konusunda kullanıcı ve reklam verenlerin eleştirilerine maruz kaldı. Son olarak Twitter geçtiğimiz günlerde kullanıcıların günlük olarak görebileceği paylaşım sayısını sınırlandırmıştı. Bu da Mastodon, Blue Sky, Spill gibi alternatif platformların iştahını kabarttı. Fakat iki milyar Instagram kullanıcısına doğrudan erişim şansı ve Meta'nın elindeki muazzam reklam gücü sayesinde Threads'in Twitter'ın en büyük rakibi olabileceği düşünülüyor. Şimdiden Twitter katili olarak adlandırılan Threads'in zamanlamasının çok iyi olduğu değerlendiriliyor. Chapman Üniversitesi'nden pazarlama profesörü Nicholas Maher bunu planlı ya da plansız Twitter'ı tahtından etmek isteyen Meta, Threads'i iyi bir mücadele için mükemmel bir zamanlamayla yayınladı sözleriyle anlattı. Peki Threads diğer platformlardan daha iyi mi? Meta'nın diğer uygulamalarındaki özel verilerin gizliliği konusundaki endişeler bunda da olacak mı? Threads nedir ve nasıl kullanılır? Meta'nın son sosyal medya platformu olan Threads'te kullanıcılar metin, fotoğraf, bağlantı ve video içerikler paylaşabiliyor. Türkiye dahil yüzden fazla ülkede kullanıma giren Threads henüz Avrupa Birliği ülkelerinde kullanılamıyor. Kullanım açısından Twitter'a çok benzeyen Threads, iOS ve Android işlem sistemi kullanan telefonlara indirilebiliyor. Instagram hesabıyla girilebilen uygulamada kullanıcılar kendi profillerine ulaştırabiliyor. Kullanıcılar isterlerse Instagram'da takip ettiği kişileri otomatik olarak takip edebiliyor. Görünürde Threads, Twitter'ın bir kopyası gibi görünüyor ama derinlemesine bakıldığında bazı farklılıklar bulmak mümkün. Instagram entegrasyonu. Instagram ile sıkı bir ilişki içerisinde olduğu için Threads'te ağzınızı oluştururken ve ağınızı oluştururken sıfırdan başlamak zorunda değilsiniz. Instagram'daki arkadaşlarınızı ve takip ettiğiniz kişileri otomatik olarak aktarabiliyorsunuz. Blokladığınız kişiler Threads'te de bloklu olmaya devam ediyor. Threads paylaşımlarınızı Instagram'a da aktarabiliyorsunuz. Merkeziyetsiz destek. Yaptığınız paylaşımlar Mastodon'un da kullandığı merkeziyetsiz sosyal medya protokolü ActivityPub ile uyumlu olacak. Yani hesaplar tek bir şirket yerine farklı sunucularda tutulabilecek. Görüntüleme limiti. Twitter geçtiğimiz hafta onaylı ve onaysız kullanıcıların paylaşım görüntüleme sayısını sınırlandırdı. Threads herhangi bir limit koymadı. Twitter'da olmasına rağmen Threads uygulamasında olmayan neler var peki? Takip dizini. Threads'te şu an için tek bir algoritma ile oluşturulan dizin bulunuyor. Burada takip ettikleriniz ve popüler kullanıcıların paylaşımları birlikte görünüyor. Twitter'da sadece takip ettiğiniz kişilerin paylaşımlarını kronolojik olarak görmeyi seçebiliyorsunuz. Ve Twitter'da olup da Threads'te olmayan en önemli özelliklerden biri gündem.
Threads'te gündem yok şu an arkadaşlar. Düzeltme tuşu. Paylaşımlarını gönderdikten sonra düzeltemiyorsunuz. Karakter sayısı. Paylaşımlarınızı yazarken kaç karakterin kaldığını gösteren bir sayaç bulunmuyor. Arama özelliği. Başka hesapları aratabiliyorsunuz. Fakat paylaşımların içerisindeki kelimelerle arama yapamıyorsunuz. Ayrıca henüz hashtag özelliği bulunmuyor. Doğrudan mesaj. Doğrudan mesaj seçeneği bulunmuyor. Bunun için Instagram'ı kullanmanız gerekiyor. Reklamlar. Threads'te şu an için reklam bulunmuyor ama ileride olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Canlı yayın. Canlı yayın yapma özelliği şimdilik yok. Evet arkadaşlar, Twitter'ın katili Threads önümüzdeki günlerde çok büyük büyümelere yol açacak ve Twitter'da olan eksikliklerini de tamamlayacağı benziyor. Bunun yanında Elon Musk kopya yaptığı için Twitter'dan Threads'e karşı bir dava açmakla da Threads'i yani Zuckerberg'i tehdit etti. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Yeni Twitter Threads mi olacak yoksa?
Evet arkadaşlar, threads şu şekilde bir uygulama. Gördüğünüz gibi ana sayfaya geldiğiniz zaman takip etmeseniz dahi ünlü belli bir aboneye sahip kişiler burada bu şekilde çıkıyor. Bakın size ünlülerden de isimler gösterebilirim. Kimler var? Mustafa Ceceli var mesela. İrem Derici var. İlk girenler burada bir şekilde yorumlarını yazmışlar. Arama kısmına geldiğiniz zaman şu şekilde mavi tikli hesaplar çıkıyor. Bunlardan Ekrem İmamoğlu gibi siyasi kişiler de var. Ve Şahan Gökbakar var. Büyüyüp gidecek gibi geliyor. Arkadaşlar şu şekilde beş yüz karaktere kadar yazım yapabiliyorsunuz. Ama bir şey yazdığınız zaman kaç karakter kaldığını göstermiyor. Onun harici beş dakikaya kadar video paylaşabiliyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi hareketlere girelim. Hareketler, tümünü görebiliyorsunuz ne yaptıysanız. Yanıtlar, bahsetmeler, doğrulanmış. Hesabınıza gelebiliyorsunuz. Genel olarak bu şekilde.